İşim Bilişim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Aranızda Windows 7'yi özlemeyen var mı? Ben özledim. Windows 10 ve 11'de denetim masası ağır ağır ölüyor. Ayarlar diye yeni bir şey getirdiler. Bir ayar yapmak için kaç takla atmak gerekiyor. Aygıt yöneticisini bulmak, klasör seçeneklerine gitmek. God Mode diye bir yöntem var Windows'ta. Türkçe'ye Tanrı Modu diye çeviriyorlar. Abartılı bir isim olmuş. Usta Modu da denebilir. Bir klasör oluşturuyoruz ve içinde Windows'un 200 küsür ayarı alfabetik sıraya göre geliyor. Hadi bunu uygulamalı görelim. Öncelikle biz masa üstünde yapıyor olsak da bu klasörü canınız nerede istiyorsa orada yapabilirsiniz. Yeni klasör oluşturuyoruz. Sağ tıklıyoruz. Yeni menüsüne giriyoruz ve klasör seçeneğini tıklıyoruz. Yeni klasör yazıyor. Bu yazıyı siliyoruz buradan. Sonra benim açıklamaya koymuş olduğum kodu noktasına virgülüne dokunmadan kopyalayıp buraya klasör ismi olarak yapıştırıyoruz. Simge değişiyor ve denetim masası simgesi haline geliyor. Buraya girdiğimizde gördüğünüz üzere ayarlar alfabetik bir şekilde alt alta sıralanmış. Hadi buradan bir aygıt yöneticisini açalım. Sonra da kapatıp klasör seçeneklerine gidelim. Sonra da güç ve uyku seçeneklerine. Bir hatırlatmayla veda edeyim. Görme engelli arkadaşlar için bu hatırlatma. Ekran okuyucu yazılımlar, NVDA en azından bu simgeyi okumaz, klasörün ismini. Yine böyle çarpıcı bir videoyla daha birlikte olacağız. Şimdilik hoşça, dostça ve esenlikle kalın.